Gene yürümeyi tavsiye ediyorum size ama bu sefer ileri doğru değil, geri doğru. Geriye geriye yürüyeceksiniz. Bu nereden çıktı demeyin. Bunu uzun zamandan beri anlatmak istiyordum ama bir türlü başka sebeplerden buna fırsat kalmamıştı. Demek ki kısmet bugüneymiş. Ya geri geri yürümenin vücuda, eklem ve kaslara, iskelet sistemine ileriye doğru yürümekten farklı faydaları var. En önemlisi de uyluğun arka kısmındaki kasların, bunlara hamstring kasları ismi veriliyor. Bunların çalışmasını, esnemesini, kuvvetlenmesini sağlıyor. Uyluk dediğimiz yer dizle kalça arasında kalan kısım. İleriye doğru yürüyüşlerde uyluğun arkasında kalan kaslar e, çok fazla çalışmıyor. İkincisi, geri geri yürürken ayak parmakları yere temas ediyor. Topuk yere değmiyor veya çok az temas ediyor. Onun için dizlere fazla yük binmiyor. Mesela ayağında topuk dikeni olanlar geri geri yürüyerek e, bu dertten kurtulabilirler veya şikayetleri azalabilir. Ama bunun esas faydası e, uyluk, uyluğun arkasındaki kasların esnemesi, güçlenmesi ve kuvvetlenmesi. Gene bu kaslar sizin dengenizin daha iyi olmasını da sağlarlar. Çünkü e, geri geri giderken çevreyi e, kontrol ediyorsunuz, vücudu kontrol altına alıyorsunuz, konsantre oluyorsunuz. Bu da zihninizi çalıştırır. E, felçten kurtulan hastaların, M S'li hastaların veya diğer yaşlıların, nekahat dönemindeki insanların da geriye doğru yürüyerek bundan çok fayda göreceğini söylemek isterim. Bunu nasıl yapalım? Bir kere önce şuna dikkat edin. Geri geri giderken sizin araba gibi geri aynanız olmadığı için arkanızın emniyette olduğundan emin olmanız gerekir. Çukur olur, tümsek olur, bir engel olur, çarpar düşersiniz, başınıza iş çıkar. En iyisi ne biliyor musunuz? İki kişinin bunu yapması. Bir arkadaşınızla yüz yüze gelin, o ileri doğru gitsin. Siz tabii o ileri giderken mecburen geri geri gidiyor olacaksınız. Ve tabii arkadaşınız sizin gerinizi gördüğü için sizin başınıza bir kaza gelmesini engellemiş olur. Sonra rolleri değiştirirsiniz. Siz ileri, o geri gider. Veya bunu tek başına e, yürüme bandı üzerinde de geriye e, doğru e, hareket ederek de yapabilirsiniz. Ama şunu hatırlatayım. İlk başlarda buna alışmak için hızlı yapmayın. Yavaş yavaş alıştırarak yapın ve geri geri yürümeyi e, hayatınıza sokun. Nasıl? Size hep yürüyün diyorum, hareket edin diyorum, egzersiz yapın diyorum. Buna e, hem bir farklılık olması bakımından geri geri yürümeyi de eklemenizi tavsiye ediyorum. E, Kayserili hemşehrilerim için e, bunu söylediklerimi anlamayabilirler. Geri geri yürümek diye. Çünkü bizim orada geri geri yürümeye götün götün yürümek denir. Evet, Kayseriler lütfen götün götün de yürüyün.